Abla, senin bir sürprizim var.
İlknur, evet bizim sana sürprizimiz var. Ama bir şey söyleyeyim mi? Onları senin doğum gününde biz paket yapacaktık. Doğum gününde verecektik ama AHSEN bayağı sabırsızlandı. Ama normalde onları doğum gününde verecektik. Aç bakalım beğenecek misin Ahsen'in sürprizini? AHSEN sen de otur ablayla birlikte aç.
Çok güzel.
Evet, kalemlik aldık. Beğenmezsen değiştirebiliyoruz.
Mükemmel. Ama o benim senin çekim mi bir tane?
Bak bir tane sana taksın mı ablası? Onu da sana aldık. Beğendin mi?
Çok beğendim. Çok güzel.
Ve tarak aldık. Tamam. Diğerleri senin değil. Diğerleri Ahsen'in. Açabilirsin Ahsen'inkilerini de.
Çok güzel.
Onu değiştirecek misin yoksa açacak mısın kalemliği?
Çok güzel. Bu değiştirmeyeceğim hiçbir şekilde.
AHSEN beğendi vallahi İlknur. Seçenekler vardı. AHSEN bunu beğendi. Ben de bunu aldım. Dedi ablam pembeyi çok sever dedi. Ablama pembe alacağım dedi. Evet, iki gözlü aldı.
Burası da böyle
Evet. Dolduralım mı?
dolduralım.
Beğeneceğini biliyordum. Hadi eski kalemliğini getir. İçindekilerini bunun içine yerleştirelim.
Şöyle çıkarayım.
Olur mu? Şöyle arkadaşlar deniz kızı.
Bu arada arkadaşlar çantamda hırkamın da rengine uyuyor.
Evet, İlknur'un çantası bu arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Evet İlknur, çantan da uyuyor gerçekten.
Eski kalemliğimi göstereyim şimdi size.
Evet, eski kalemliği o.
Dur dur.
O eski, bu da yeni değil mi İlknur? Hadi onun içindekilerini ona aktaralım. Bakalım içinde ne varmış. İlknur, senin kalemliğin yalnız çok doluydu. Ben gece onu boşalttım. Haberin olsun. Sadece gerekli olanları koydum.
Şimdi bunu doldurmana geldi.
Evet. İlknur, günlük silgi açacağı kalemi, kırmızı kalemi bir yere koy. Kalanları bir yerde, tamam mı? Makas, uhu, diğerleri bir yerde olacak şekilde.
Bunu
Dur, ne koyduğunu göster. Ne koyduğunu göster bize.
dur. İlk önce böyle bir silgi koydum.
Tamam, silgini.
Sonra bunu koydum.
Uçlu kalem.
Bunu da
Ben uçlu kalemlerden birini çıkarmıştım gece, çıkarmamış mıyım?
çıkarmışsın ama ben geri koydum.
Sabah. Kız nasıl uyandın da onu koydun?
Sonra bunu farklı yere koydum.
O açacak.
Bununla da rengi uyuyor.
Evet, onunla da uyuyor. Onu da koyabilirsin.
Sonra bunu Onlar uyuyor.
Kullanıyorum da. Evet.
Onlar biraz uyuyor değil mi ablası?
Evet, o da biraz uyuyor. Sonra yine bir uzun.
Koyacaksın. Anneciğim günlük yerlere sürekli kullandıklarını koyacaksın. Diğerlerine fazla kullanmadıklarını koyacaksın. Mesela tükenmez kalemi fazla kullanmıyorsun. Onu diğer yere koy.
Kullanıyorum.
Makası diğer yere koy.
Aa, bu benim.
<laughs> AHSEN abla senin makasını almış değil mi?
Ama bu benim ateşim. Niye benim ateşim aldın?
Neden Ahsen'den izin almadın?
Ama benim makası. Benim makasım nerede bilmiyorum.
Benim çantam dedi. Ama ben seni hediye ettim.
Teşekkür ederim.
Oyun.
Tamam mı? Cetvelin sığıyorsa cetvelini de kalemliğine koy.
Sığıyor mu?
Bu cetvel yetiyor değil mi sana? Diğer takımı tam koymadım. Sadece bunu koyuyorum. Sığmıyor mu? Sığmıyorsa onu çantana direkt koy. Hayırlı olsun İlknur kalemliğin.
Ama ben de içini buldum.
Şimdi şeye bakalım mı?
Ne?
Kolyene, bileklik setine. Küçük aldık. İlknur harfli aldık. Her çeşit vardı. Hangisi hangisi? En sonunda iki dur harfli alalım dedik.
Evet, çünkü ben kendime bilezik yapmak çok istiyordum.
İsmini yazmayı değil mi? Kendi ismini de yazacaksın AHSEN'in de. Onu masanın üstünde yapalım mı?
Evet yapalım hadi.
Hadi İlknur bunu masada deneyelim. Bakalım nasıl yapacaksın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar AHSEN de burada. AHSEN de masaya oturuyor her zamanki gibi. İlknur ilk olarak kimin ismini yazacaksın? Dur ben tahmin edeyim. Tabii ki de benim ismimi değil mi? <laughs> O zaman al senin.
Makas getirir misin?
O zaman kendi ismin he İlknur. Hadi şimdi İlknur kestik.
Şimdi
İlk önce hazırla bence.
İ, I,
I mı buldun İ mi?
I buldum.
A sen ben de senin ismini bulayım mı? A İlknur I. Burada ben de I buldum. A sen A bul. A nerede var?
Aa, bu.
Bakayım. Bu A değil. B var.
Anne yarısından fazlası yere düştü.
Bu. Meme.
Bakayım AHSEN bu senin ismin mi? Hayır. N harfini bulamadık arkadaşlar. Şimdi İlknur renkleri mi ayıralım? Bir şekil yapalım ki bulalım.
Bu meme.
Mavileri bir yere koyalım. İlknur'un hepsini buldu. Pembe renkte ama bir tek N harfini bulamadı. Ah sen de bunları buldu ama. Ah sende K harfi yok ki AHSEN, bu senin değil.
Bu benim mi? Ne?
Bu değil. S'de bir tane yeter. A, S.
Bu benim mi?
Bakayım o hangisi? Hayır.
Arkadaşlar eğer bulamazsak şunları ne olarak kullanacağız?
Z'leri mi?
Evet.
Başka ne yapacağız? N yok. Değil mi?
Evet.
Biz şimdi bunları hepsini tek tek pembeleri bir yere falan diye ayıralım mı İlknur? Turuncular bir yere.
Ayıralım.
Hadi bir şunları bir ayıralım arkadaşlar. AHSEN hadi gel bunları bir ayıralım.
Sen hangileri alacaksın?
Pembe.
Tamam, ben de şunları alayım. Aa bak bu da pembe. Belki öyle daha kolay buluruz. Ahsen sen de bize yardım etsene. Ahsen. U'yu yeşil mi yaptın?
Evet.
Neden pembe yapmadın?
Çünkü pembe de bu yoktu.
Yok muydu, emin misin? İyice baktın mı? Sanki ben görmüştüm ya. İlknur. Sonuna da R katacaksın biliyorsun değil mi?
Hı hı.
İlknur olsun diye. Nasıl yazdın şimdi? Gel bakalım görelim.
Buraya değil bu. Farklı.
İlknur. O da yeşil ha. Ahsen hadi gel şimdi seni yazalım. Hadi Ahsen gel şimdi Ahsen'i yapalım. Ahsen hangi renkle istiyorsun?
Ama benim arkadaşlarımı yapacağım.
Hiranur'a mı yapacaksın, kendine mi yapacaksın?
Yanına.
İlk Hiranur'a mı yapalım? Ya hangi renklerle yapmak istiyorsun?
Pembe.
Pembe mi? Bakalım pembede H harfi var mı?
Yok.
Ahsen yokmuş.
Tamam o.
Bir tane yeşil olsun, pembe olan bu pembe buldukça pembe koyasın, tamam mı?
Bak yeşil bulduk.
Hayır, bu olacak. Mor olacak.
Bakalım onda var mı?
Mor.
Koy onu. Ah varmış. Mor olsun. Hi, hi, ra, R nerede?
Hocam.
Hi, ya.
R bulamadım Ahsen.
Hani şu küçük R olsa.
Hi, yi, ya, ya,
Hi, ra, ne, nu, U nereden bulacağız?
nu, u,
U bulalım. Hira, nu, R lazım.
u, ya, yok.
İran oraya nereye bulmuş ya?
Ah R burada. Hiranur. Tamam mı Ahsen?
Tamam.
Şimdi Hiranur'a göre ip keselim. Onun bilekliğini hazırlayalım. Olur mu?
Olur.
İlknur. İlknur da arkadaşlar, İlknur'un arkadaşı var. İsmi ne İlknur?
Ravza.
Hem de kanalımızı izliyor değil mi İlknur?
Evet.
Şimdi Ravza'ya da buradan bir tane bileklik hediye edeceğiz. Ona da bir hediye yapalım. Şimdi biz bunları ipe geçirip geliyoruz değil mi Ahsen? Ahsen bu ipi bunun üzerine at, takılacak, tamam mı? Dokuz. Arkadaşlar R'leri düzelttik. Böyle Hiranur oldu değil mi Ahsen? Hiranur bence bunu çok beğenecek. Şimdi Ahsen bunu senin koluna takalım mı? Hiranur'a verene kadar. O zaman hediye paketi yapalım.
Tamam.
Bunu bağlayalım. Koş sen de bir tane paket bul gel. Evet arkadaşlar, İlknur Kink'ini şu şekilde yaptı.
Bu da arkadaşımız.
Bu da arkadaşınınki. Şunu da göstereyim.
Eminim ki yok arkadaşlar.
Ravza. Ahsen de arkadaşınınkini hediye paketine koydu. Ahsen'inki de burada arkadaşınınki. Şimdi hepsinin bilekliğini hazırladık arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.